Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Hayırlı akşamlar. Afiyet olsun. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Verdin mi?
Belediyenin falan bir şeyi yok. Yatay mı? Mikrofonları indirdiler mi? Mikrofonları indirdiler mi? Neyle ses verdiler?
وعلى رزقك فافترنا الصوم الغد من شهر رمضان نوينا.
Yaklaşık on bir yıllık, on iki yıllık uzun zaman değil, yakın zaman dilimine baktığımız andan itibaren dünyanın en güçlü ülkelerinin bile altından kalkamayacağı sınamalarla karşı karşıya kaldık. Ekonomik saldırılar ve dolar operasyonlarıyla karşı karşıya kaldığımız süreçleri tutun, insanların babalarıyla ve anneleriyle balkonlardan bile, camlardan bile konuşmaya korktuğu pandemi sürecini, koronavirüs sürecini ve bunun ülkeleri ne hale getirdiğinden tutun, dünyanın en büyük sınamalarıyla karşı karşıya kaldığımız, belki de hiçbirimizin kendi müktesebatında, kendi tarihinde görmediği bu sınamaların içerisinde Van depremi, Simav'ı, Elazığ ve Malatya depremlerini, aynı zamanda Kastamonu, Sinop, Bartın sel afetlerini, bir taraftan İzmir depremini, bir taraftan Türkiye'nin hepimizin nesillerinin ve çağının gördüğü en büyük orman yangınlarını ve yine bütün bunların yanı sıra elbette ki yerkürenin karşılaştığı en büyük deprem olan altı Şubat depremi sınamalarından ve imtihanlarından geçtik. Bunların hiçbirisine siz Batı'yı bilen, Avrupa'yı bilen, dünyayı takip eden insanlarsınız. Bunların hiçbirisine dünyanın en büyük ülkelerinin bile gücü yetmeyecek bir durumla karşı karşıya olduğunu hep beraber biliyoruz. Hepsini üst üste yaşadık. Hepsini geçtiğimiz on bir yıl içerisinde yaşadık. Türkiye'de gezi olayları olduğunda Türkiye'nin faizi yüzde üç buçukla dört arasındaydı. Ve o günden itibaren Türkiye birçok adım attı.
Dünya tarafından kendi yatırımcılarının Türkiye'ye gidilmesinin bir şekilde engellenmesine rağmen Türkiye altyapısını kuvvetlendirdi. Türkiye altyapısını güçlendirdi. Bu bahsettiğim sınamalarla birlikte altyapısını güçlendirdi. Biz sadece yedi yüz seksen bin kilometre kareden müteşekkil bir millet değiliz. Beni bağışlayın. Tam altı seferdir Bulgaristan'da seçimler yapılıyor. Atilla abi burada. Oradaki kardeşlerimizin ve buradaki kardeşlerimizin oy kullanabilmesi için, oy hakkını ortaya koyabilmesi için neler yaptığımızı, orada temsilin biraz daha artması için hangi gayreti gösterdiğimizi. Çünkü Rumeli bizimdir. Batı Trakya bizimdir. Rumeli toprakları bizimdir. Biz Rumeliyiz ve biz o anlayışın ta kendisiyiz. Şunu bir kardeşiniz olarak söyleyeyim. Bu ülke eğer yirmi birinci asrın başından itibaren geçmişten gelen bir takım yatırım anlayışlarının üzerine çok büyük altyapı yatırımları bina etmemiş olsaydı bir fiskeyle yıkılırdı. Amerikan büyükelçilerinin ülkelerinin başbakanlarını tehdit ettikleri bir coğrafyadan geliyoruz. Televizyonlar var burada. Çok yakın dönemde kimlere ne yaptıklarını açıklayabilirim. Hangi ülkede kime neler uygulamaya çalıştıklarını açıklayabilirim. Hala bunun devam ettiğini, hala Türkiye'de bu deri feracesinin giydirilmek istendiğini sizler de bizler de biliyoruz. Biz bu ülkenin insanlarıyız. Tarihin en zor dönemlerinden birisinden geçtik. P K K ile mücadele ediyoruz. FETÖ ile mücadele ediyoruz. Hemen yanı başımızda Amerika'nın yetiştirmesi olan El-Kaide'yi ben mi kurdum? El-Kaide'yi Türkiye mi kurdu? El-Kaide'yi kuran Amerika'nın kendisidir. Onu Afganistan'a gönderen Amerika'nın kendisidir. DAEŞ'i ondan türevlendiren Amerika'nın kendisidir. Bunları söylediğim için iki defa Amerika'nın yasaklısı haline gelen, istenmeyen adam haline gelen birisi olarak bunu söylüyorum. Hiçbir şeyden korkmuyoruz. Bu ülkenin bağımsızlığı, bu ülkenin hürriyeti, bu ülkenin özgürlüğü, bu ülkede gelecek nesillerimizin başı göğe değecek kadar haykırabilecekleri bir Türkiye'nin olmasında elbet birileri kaybedecekse biz kaybetmeye talibiz. Bu kadar açık ve net. Ancak güçlü olursak, ancak kuvvetli olursak, ancak bir arada olursak, ancak tutkulu olursak biz buradan rahat bir şekilde çıkarız. Çünkü Allah çalışana mükafatını verir. Aynı zamanda Allah birlik içerisinde olana mükafatını verir. Ödüllendirir. Bu kadar açık ve nettir.
Biz burada çocukluğumuz hep bir arada geçti. Birbirimizin evinde, birbirimizin yemeklerinde, birbirimizin düğünlerinde giydiği kıyafetleri hayranlıkla seyrederek, Boşnak kıyafetlerinden Bulgaristan'dan gelenlerin örf ve adetlerine kadar büyük bir çeşitlilik içerisinde yetiştik. Onun için belki de başkalarından farklı üç yüz altmış derece daha fazla bakabilme kabiliyetine sahip olabiliyoruz. Birbirimizi tanıdık. Birbirimizin büyüklerini tanıdık. Birbirimizi gördüğümüz zaman birbirimizi kucakladık. Biz hep beraber büyük bir Türk milletiyiz. Büyük bir Türk milletiyiz.